Sizlerle birlikte F C Mobile oynayacağız, yani FIFA Mobile. Sizlerle birlikte oyunumuzu oynayalım hemen. Dison Rivals'a gireceğim. Teke tek oynamak istiyorum. Teke teke çok seviyorum. Arkadaşlar ama oynamadan önce like atıp abone olmayı unutmayalım. Takımım şu şekilde. yüz dört gen, hepsi yüzün üstünde. Çok seviyorum takımımı. Size bir şey göstereyim mi? Hile var. Bunları böyle eksiltince yedimiz artıyor. Bak yüz dört gen oldu. yüz iki gen. Hemen teke tekimizi oynayak. Başlıyorum. Bakalım kim çıkacak. Şansımız yoktur kesin. Başlayak. Arkadaşlar bizi zorlayacak gibi duruyor. Arkadaşlar bakalım. İyiymiş onun takımı da. Hemen başlayalım. Belki yenerim. Arkadaşlar demin gelen ufak sesten özür dilerim. Gol mü? İlk baştan Bellingham'la gol attım. Çok güzel bir goldü arkadaşlar. Çok güzel bir gol attım arkadaşlar. Bakalım. Aldım topu. Geri onlar benden alıyordu. Bellingham'la. Gol mü derken yakaladı kaleci Cilas. En sevdiğim kalecilerden birisidir. Stejine bak, onu itekliyoruz. Bellingham'ımıza vererek en sevdiğim oyuncum. Hoppa. Julup. Kulüp. At be. Aldılar. Yer aldık. O Wirtz. Wirtz güçlü oyuncu. Ablam da oynuyor bu oyunu.
Hadi Bellingham'da top. Marcelo. Oha ya. Yeniliyoruz. Oyun birazcık kasmış olabilir. Hayır hayır yeme yeme yeme. Uh kurtardık. Oh oh. Hadi bir gol daha. Kaçırdık ya. Şöyle yapak. Ah yine kaçırdık. Olmaz böyle bir iş ya. Oh yine kaçırdım. Yarı. Devre arası ya. Ben buna yarı diyorum. Zorlayacak gibi duruyor. Vallahi. Evet. Alacaktım. Aldım. Pulili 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 lili. Pasa gel. Oh. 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 Keşke driblingi birazcık fazla olsa desem. Driblingi de fazla. Oh, faul var hocam. Oh, hayır. Hayır, yeme. Hayır, pas verecek.
Özgür Süleyman abi babamın yanına geçmiş.
Yok.
Yani hastaneye geçmiş. Süleyman o arkadaşı gelip
Marcelo. Marcelo kolay. Ben ona eskiden Living Eating Marcelo derdim. Hayır. Yemek. Ah be arkadaşlar. yüz altılık mı ki ha? Oha. Yedik ama arkadaşlar ya. Ah nasıl yenemedim ben bu diye. Her şeyin Bellingham'da. Bellingham'a pas. Bellingham'a pas versenize ya. Oha ya Marcelo. Faul var hocam.
Zorladı ki. Çok zorladı kardeş. Onlar da bir oynuyor da. Kian hayır olmaz, Kian attı golünü. Yedik. Aga be. Arkadaşlar nasıl yedik? Keşke onlar da böyle bir oyuncu olmasa. Yenerim diye düşünmüştüm ama. Onunla Kian iyiymiş Kian. Keşke biz de bir gol daha atabilsek. seksen dokuzuncu. Ah be. Ne? Arkadaşlar özür dilerim demin gelen sesten. Kaybettim ya. Yeneceğim gibi düşünmüştüm ama. Tekrar başlayacağım. Hmm, belki yener. Ama biz daha iyiyiz. O amatör iki, biz de amatör iki. Ama zorlayacak bizi. Her zaman gibi. Bu benim takımım, hepsi yüzün üstünde. Evet lan, hepsi yüzün üstünde. Bunda kalecisi kötü. Kalecisi kötü ama diğer karakterleri çok iyi. doksan dörtlük kalecisi var çocukta. Ronaldinho. Wow. O doksan altılık Ronaldinho. Eski hesabımda da Ronaldinho vardı. Aa, arkadaşlar ya. Ah. Yemedi. Pululu. Ah be. Di Marco. Onlarda da mı belli varmış? Kuş. Sizden çıkacak. Yes.
Ito, Pernin. Pernin de birazcık. Aa! Yemedi. Yedi. Arkadaşlar güzel bir gol attı. Çok da güzel bir gol. Çok sevdim arkadaşlar golü. Uy. Aldık. Yeah. Yes. Arkadaşlar ikinci gol. İkinci gol. Çok iyiyiz.
Boğa burcuyum ben. Çok zor bir hayatım var. Sürekli açım. Doyduktan sonra sürekli uykum geliyor. Ya bitmiyor yani.
Tabii ki kocam Haşmet. Haşmet. Ne zaman karşılaşsak hep bir şeyler yiyor.
Hadi.
Setin en disiplinlisi ve en mentoru
Hı hı.
Diyorum ya sanki babam var arkamda diyor.
Yemedi.
Benim arkamda mı durdu babam?
Yarı.
Hazal abla ve
Sucuğu bir kavur kavur yaktım sucuğu.
Oraya git.
Unuttum vallahi seninle konuşacağım diye.
Çocuklar burada hiç umurlarında bile değil.
Hemen burada zaten.
O sucuğu bir sabaha kesin
Arkadaşlar aldılar.
Şuna birazını Arif atın.
Tamam çek ya çek.
Tamam birazını Arif at.
Hayır hayır yeme yeme.
Ama içine de koyarsan şunları evet.
Son mu? Yedik. Yedik ya. Af yedik.
Ne yapmaya başladın?
Arkadaşlar çok iyiyiz şu an. Hoppa. Hayır. Sıkıştım. Hayır hayır hayır. Hayır olmaz. Hayır. Aldılar. Biz de onlardan alalım o zaman. Hadi hadi sondan. Stegi. Ito. Ito'nun en Bellingham'a benzer yönü defansı. Ito'nun defansı Bellingham'la aynı herhalde. Hayır ya. Çıkarttık. Hadi. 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 Hayır olmaz.
Stijin. Bellingham. Evet. Koş Bellingham. Hoppa. Hutti. Di Marco'ymuş. O da ah be. Çekiyordum şunu. Hadi be. Onlarda da mı Bellingham varmış? Bunlar da yeni başlamış olmalı. Son olmaz. Oh, kaybettik. Yeme. Yemedik, yemedi, yemedi, yemedik. Hayır. Pernin neden böyle bir şey yapıyor? Tango Silva. Oh. Pululu. Koş Pululu. Hadi atak golü. Ah be. Birazcık daha hızlı gitseymiş ya. Yes, yendik arkadaşlar. Çok iyi bir gol atarak yendik, pişirdik. Çok da sevindik. İto'yla atmışım iki golü. O derece yükseldim birinci. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.